Evet, şu an EyüpSultan Esentepe Mahalle Semt Pazarı'ndayız. Burada vatandaşların maske ve HES kodu denetimleri yapılıyor. EyüpSultan riskli bölgelerden bir tanesi oldu. Şu an vatandaşların denetimleri yapılıyor gördüğünüz üzere. Evet, pazarcı esnafların HES kodu denetimleri zabıta ekipleri tarafından yapılıyor.
İsim nedir? Batuhan abi. Tamam. Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Evet, şu an yanımızda zabıta amiri Erol Şengöz var. Evet Sayın e, Erol Bey. E, vatandaşların HES kodu denetimleri yapılıyor.
Doğru.
Pazarcı esnafların maske denetimleri yapılıyor. E, denetimler nasıl gidiyor?
Şöyle söyleyeyim, bizim semt pazarlarımızın tamamında biz hem pazarcı esnafımızı hem de e, pazara gelen vatandaşımıza HES kodu uygulaması yapıyoruz. E, riskli olan e, hiçbir vatandaşımızı pazara sokmadığımız gibi hiçbir satıcımızı da pazara sokmamış oluyoruz. Pazarlarımızın girişlerinde ve çıkışlarında, e, girişlerde görmüşsünüzdür, şimdi çıkışta da göreceksiniz. Hem görevli personelimiz tarafından e, ateş ölçümü yapıyoruz. E, bunun dışında dezenfektan malzemelerimiz var. Dezenfektan malzemelerimizi e, insanların kullanımına sunmuşuz. E, hastalığın yayılmaması ve önlenmesi açısından pazarlarımızda elimizden gelen her şeyi layıkıyla yapmaya çalışıyoruz. E, maske kontrollerimiz aşırı şekilde devam ediyor. E, ayrıca biz EyüpSultan Belediyesi olarak e, pazarlarımızda maskeyi düzgün takmayan ya da maske takmamakta ısrar eden esnafımız olursa kesinlikle o esnafımızın tezgahını da kapatıyoruz. Yani bu belki de İstanbul'da e, bizim belediyemizin dışında böyle bir uygulanan, uygulamanın olduğunu da pek düşünmüyorum. Ama biz e, bu konuda çok tavizsiz bir şekilde uygulamalarımızı devam ettiriyoruz.
Peki, e, EyüpSultan da riskli bölgelerden bir tanesi oldu maalesef ki. E, denetimler hız kesilmeden devam edilecek mi bu tür denetimler?
Kesinlikle devam edecek. Ee, biz e, ekiplerimizin sayısını, pazarlardaki sayıyı iki katına çıkardık. Esnaf denetimlerimizi, e, market ve A V M denetimlerimizi ciddi şekilde artırdık. E, biz e, bölgemizin, Eyüp Sultan'ımızın e, bu riskli bölgeden çıkarılması noktasında üzerimize düşen ne varsa sonuna kadar yapacağız ve inşallah bu illetten e, millet olarak da kurtulmuş olacağız.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Kolay gelsin sizlere.
Beş lira.
Evet. Buyurun buyurun. Döner pişkin salam baş. Elmayı çek.
beş.
U beş mi?
Evet.
U beş.
X beş.
X beş.
Artı yirmi yedi. doksan üç.
Okuyun lütfen, siz okuyun.
Tamam. Buyurun. Sizinkine bakalım. Tamam. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Daha çekeceğim bir açı.
İsim neydi? Ali Yıldız. Tamam. Beyefendi, HES kodumuza bakalım.
Evet beyler, HES kodumuza bakacağız.
altı D bir
D bir kırk üç doksan
kırk üç doksan bir
on.
Bunu yapalım.
İsim neydi abi size?
Bu bir yer Dündar.
Tamam, buyurun.
Buradan da bakalım. Evet. Bak. Ver kardeşim. Ver oradan.
Selamünaleyküm hepinize.
Aleykümselam abi.
Diyorduk ya.